Değerli arkadaşlar, bu videomuzun konusu özellikle sekizinci sınıflar için yeni nesil soru çözemiyorum. Tabii altı, yediler, beşler de e, ya da daha üst sınıflarda bunu dikkate alabilirler. Hocam ben yeni nesil soru çözemiyorum. Arkadaşlar yeni nesil soru çözemiyorsanız siz her ne kadar benim konu eksiğim yok deseniz de konularda bazı eksikleriniz olabilir. O yüzden ilk yapacağımız birinci işlem, ilk yapacağımız işlem konu eksiği bırakmamak. Bırakmamak. Konuyu tam öğreneceğiz. Hocam nasıl öğreneceğiz bunu? Konu anlatımlı kitaplardan olabilir ya da bir sürü konu anlatımı videosu çeken YouTube'da hocalar var. Oralardan konu anlatımlarını tamamlamanız gerekiyor. Konuyu çok iyi kavramamız gerekiyor. Nerede ne yapıyor, niçin yapıyor, neden yapıyor irdeleyerek önce konuyu çok iyi anlayacağız arkadaşlar. Bunun başka bir kaçarı yok. Konuyu çok iyi, tabii hocam e, dersi derste anlamayacak mıyız? E, derste konu geçti. Konuyu anlamadım. Ne yapacaksın? Tekrar geri dön desek tüm sınıf e, sen anlamadığın için geri dönmez. O yüzden kendin bireysel oturup kendin çalışacaksın. Daha da anlamıyorsan YouTube kanallarından o konunun ismini yazarak konu anlatımı videolarını çalışacağız. Konuyu çok iyi kavradıktan sonra o konuyla ilgili basit kazanım kavrama testi şeklinde basit sorular çözüp konuyu iyice oturtacağız, pekiştireceğiz. İkinci adım basit sorular çözme. Kaç tane basit soru? Sana kalmış. yirmi olur, elli olur, otuz olur, yüz olur, iki yüz olur. O size kalmış bir şey. Ben oturdum artık ben bu konuyu tamamım, ben bu konuyu öğrendim deyinceye kadar ikinci aşamada basit sorular çözüyoruz değerli arkadaşlar. Üçüncü aşamada hocam ben yeni nesil soru çözemiyorum diyorsunuz ya. Üçüncü aşamada yine mesela YouTube'dan yeni nesil soru çözüm videoları, çıkmış soruların çözüm videoları olsun, o, o konuyla ilgili işte başka hocaların o konuyla ilgili işte hangi konuysa artık eksik olduğunuz konu yeni nesil soru çözüm videolarını izlemenizi tavsiye ediyorum. İzlemek derken televizyon izler gibi değil. Durdura durdura. Önce kendin yapmaya çalışarak. Önce kendin yapmaya çalışıp işlemlerini bir yere yaz, şekilleri kağıtlara çiz, boş kağıtlara. Sonra bak bakalım kendin nerede yanlış yapıyorsun ya da hangi adımda sen duraksıyorsun. Bunları irdele, analiz et. Daha sonra yeni, yeni nesil soru çözüm videolarını çok iyi çalıştıktan sonra evet ben artık bak e, bu anlatan yeni nesil soru çözüm videolarını anlatan hocaların ne yapmak istediğini, ne yaptığını adım adım anladım dedikten sonra kendin artık bolca, bolca yeni nesil soru çözmen lazım o konuyla ilgili. Hocam peki yeni nesil soru çözdüm. Tamam eskisine göre biraz daha iyi çözüyorum. Ama yapamadığım sorular var. Yapamadığın sorular Yani yanlış ya da boş bıraktığın sorular, yanlış yaptığın ya da boş bıraktığın sorular bizim için çok değerli arkadaşlar. İşte en son aşamada o yanlış yaptığımız ve boş, boş bıraktığımız sorularla önce, bakın altını çiziyorum, önce kendiniz. Ben bunu niye yanlış yaptım? Acaba ben burada şunu yapmam mı gerekiyordu? Ya bu soruyu boş bıraktım ben ama biraz üzerine düşeyim, ben bunu yapabilirim aslında deyip zaman harcamanız gerekiyor. Çünkü genelde yeni nesil sorularda öğrenciler uzun görüp hiç uğraşmadan bırakıyor. Aslında soru çok basit olabiliyor bazen. O yüzden yanlış ve boşlarımızın defalarca zaman ayırarak üzerine gideceğiz. Hocam gittim, tamam. yüz soru çözdüm. altmış tane doğrum vardı. kırk tane yanlış boşum vardı. yirmi tanesini daha uğraştım, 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 çözdüm. Ama yirmi taneyi ne yaparsam yapayım çözemiyorum dedikten sonra en son aşamada bu soruları gerek arkadaşlarımızdan, gerek öğretmenlerimizden bir yerlerden bir şekilde mantığını kavrayarak öğreniyoruz arkadaşlar. Bu şekilde çalıştıktan sonra başarısız olma ihtimaliniz çok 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 düşük. İnşallah tavsiyelerimizi, tavsiyelerimi dinlersiniz. Ee, inşallah faydalı olur. Hepinize başarılar dilerim.